Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Godzilla versus Kong videosu ile birlikteyiz. Bugün Kong rakiplerini kendi seçecek arkadaşlar. Bakalım buralarda, bu bardaklarda çeşitli sürprizler var. Bakalım Kong kimi seçecek arkadaşlar. Evet, Kong birinci bardağa gitti arkadaşlar. Ve açtı. Oo, kırmızı bardağın içinde kırmızı Godzilla çıktı. Oo, kırmızı Godzilla tek attı Kong'a arkadaşlar. Kırmızı Godzilla Kong'a tek attı. Şimdi sıra Kong'da. Wow! Kong arkadaşlar Godzilla'yı hayattan sildi. Evet. Şimdi ilk önce kırmızıyı açmışlardı. Şimdi hangisine gidiyor? Hangisini açsam? Hangisini açsam? Bunu açtı ve mavi. Mavi Godzilla. Mavi Godzilla çıktı. Oo! Mavi Godzilla mahvetti Kong'u. Ne kadar güçlüymüş arkadaşlar. Yendi. Şimdi mavi Godzilla gidiyor. Ve sarıyı seçti. Bakalım ne olacak. Oo, ikisini birden açtı. Hem kırmızıyı hem sarıyı. Hepsi birbirine girecek. Kırmızı mavi yok etti. Sarı da kırmızı yok etti. Ve sarı Godzilla kaldı arkadaşlar. Bu evrim geçirmiş Godzilla. Şimdi sarı acaba yeşile mi gitse? Sarı, sarı kendi rengine gitti. Oradan da evrim geçirmiş Godzilla çıktı. Oo, bir kuyruk darbesi ve bu kaldı. Şimdi bir tane kaldı arkadaşlar. Yeşil versus sarı açtı. Oo, içinde aynı evrim geçirmiş Godzilla var. Kazanan yeşil Godzilla arkadaşlar. Bir sonraki Godzilla versus Kong'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.